Bursa'nın merkezindeki kafe, sohbetler, bardak şıngırtıları ve taze demlenmiş kahvenin sıcak kokusuyla uğulduyordu. Şehrin sakinlerinin iş çıkışı dinlenmek için bir araya geldiği öğleden sonranın geç saatleriydi ve küçük işletme kalabalığa ayak uydurmakta zorlanıyordu. Elif, sıkışık masaların arasında çevik bir şekilde hareket ediyor, aynı anda iki tepsi tutuyor, her müşteriye yorgun ama nazik bir gülümsemeyle ulaşmaya çalışıyordu. Arkasında müdür, genç kadının her hareketini izliyormuş gibi kısa ve sabırsız adımlarla yürüyordu. Müşteriler onun tavırlarına alışmışlardı zaten. Yüksek ses, toplum içinde aşağılamalar, kısa emirler. Ama Elif için her sert söz bir darbe gibiydi. Yine de başka seçeneği yoktu. Ay sonunda kirayı ödemek için o işe ihtiyacı vardı. Bir müşteri fazladan şeker istediğinde kalabalık sandalyeler ve masalar arasında dolaşarak adımlarını hızlandırdı. Nadiren görülen bir dikkatsizlik anında birinin dirseği tepsiye çarptı ve bardaklardan biri yere düştü. Çarpmanın sesi yankılandı ve kafedeki konuşma bir anlığına durdu. Müdür hemen arkasını döndü. "Bu işe hiç mi uygun değilsin?" diye bağırdı yüzü kızararak. "Hep sen, hep beceriksiz, hep sorun çıkarıyorsun." Elif midesinin bulandığını hissetti. Elleri o kadar titriyordu ki diğer tepsiyi düşürmemek için ellerini birbirine bastırmak zorunda kaldı. Birkaç müşterinin bakışları ona çevrildi. Kimisi acıyarak, kimisi rahatsız, kimisi de sadece merakla. Başını eğdi. Özür dilerim. Bir bardak daha alacağım ben." "Özür dilerim," diye araya girdi bir adım öne çıkarak. "Bunu maaşından kesmeliyim. Belki o zaman dikkat etmeyi öğrenirsin." Sesi o kadar yüksekti ki iki çocuğun yemek yemeyi bırakmasına neden oldu. Elif yüzünün utançtan yandığını hissetti. Derin bir nefes almaya çalıştı ama boğazı düğümlendi. Hareket etmeye çalıştı ama bacakları yere yapışmış gibiydi. İşte o zaman atmosfer değişti. Bir sandalye kafenin köşesinde yavaşça sürtündü. Nedense ses kırık camdan daha yüksekti. Yakındaki müşteriler önce dönüp hafifçe mırıldandılar. Dikkatin dağılmasından rahatsız olan müdür de başını çevirdi ve beti benze attı. Necati Arabacı ayağa kalktı. Kahve arayan biri olarak orada değildi. İçeri girdiği andan itibaren sessizce gözlemliyor. Sanki her hareketi, her sesi, her niyeti ölçüyormuş gibi bakıyordu. Koyu renk takım elbisesi odanın loş ışığını emiyor gibiydi. Soğuk ve hesapçı gözleri, sesini yükseltmeden tüm odaları susturmaya alışkın birinin bakışlarıydı. Müdüre bile bakmadan yavaş ve kararlı adımlarla Elif'e doğru yürüdü. Varlığı o kadar güçlüydü ki kafenin gürültüsü doğal olarak azaldı, sanki herkes bilinçsizce sesini alçaltmış gibiydi. Elif refleks olarak başını kaldırdı ve onun yaklaştığını gördü.
Onda çelişkili bir şey vardı. Tehlikeli ve aynı zamanda tuhaf bir şekilde koruyucu. Vücudunun daha da gerildiğini hissetti ama korkudan değil, büyük bir şeyin olacağı hissinden. Necati yanında durdu. İlgisizlikten kafası karışmış ve gücenmiş olan müdür bir adım öne çıktı. "Hey efendim, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bu, kafemin iç meselesi." Necati cevap vermedi. Başını bile çevirmedi. Sadece yavaşça uzanıp Elif'in bileğine hafifçe dokundu. "Yaralandınız mı?" diye sordu. Sesi kısık ve boğuktu ama o kadar kararlıydı ki etraflarındaki her gürültüyü bastırıyordu. Elif inkar etmeye çalıştı ama sesi onu yarı yolda bıraktı. "Hayır, sadece gerginim." Başını hafifçe eğdi. Sakinliği müdürün bağırışlarından daha korkutucuydu. "Gergin görünmüyorsunuz," dedi. "Köşeye sıkışmış gibisin." Müdür homurdandı. "Buraya gelip de ben," diye sözünü kesti Necati, bu sefer gözlerini kaldırıp sonunda adamın bakışlarıyla buluşarak. Müdür dona kaldı. En yakın masa mutlak bir sessizliğe gömüldü. Bir müşteri peçetesini yere düşürdü ama eğilip almaya bile cesaret edemedi. Necati, sanki diğer adamın varlığı önemsizmiş gibi, Elif ile müdürün arasına girerek öne çıktı. Sesini yükseltmeden şöyle dedi. "Ona bir daha sesini yükseltme." Ve hiç kimse bu cümlenin bir rica olmadığından şüphe etmedi. Bir emirdi. Elif, gözyaşlarının akmasını engellemeye çalışarak hızla gözlerini kırpıştırdı ama utanç artık bastırılamayacak kadar ağırdı. Yüzünün yandığını, nefesinin kesildiğini ve kalbinin sanki hareket edemeden kaçmak istercesine çarptığını hissetti. Müdür, yüzü öfkeyle buruşmuş bir şekilde bir adım daha attı ve hayal kırıklığını ona kusmaya devam etmeye hazırdı. Ağzını açamadan Necati Arabacı, basit, neredeyse doğal bir hareketle ama tek hamlede örülmüş bir duvarın ağırlığını taşıyan bir hareketle onun önünde konumlandı. Elini uzattı, elini sıkıca tuttu ama saldırganlıktan uzaktı. Dokunuşu sıcak ve güvenliydi. Sanki ardından gelecek sözlerden daha fazlasını söylüyordu. "Sorun değil," diye mırıldandı. Sesi alçak, boğuk ama o kadar otoriterdi ki kafenin her köşesini dolduruyordu. "Kimse seni benimle aşağılayamaz." Bu cümle odada yankılandı. En yakın müşteriler sessizce bakıştılar. Masada alışveriş poşetleriyle duran bir kadın, bu ifadenin içerdiği güce şaşırarak elini ağzına götürdü. Elif güçlükle yutkundu. Böylesine bir yoğunluk karşısında kendini küçük hissediyordu ama aynı zamanda garip bir şekilde korunuyordu.
İçgüdüsel olarak aşırı tepki verdiğini düşünerek elini bırakmaya çalıştı ama Necati sanki daha fazla geri çekilmesine veya saklanmasına gerek olmadığını söylemek istercesine sıkıca tuttu. Herkesin bakışlarının sahneye odaklandığını fark eden müdür gözle görülür şekilde solgunlaştı. Elleri titriyordu. Korkudan değil, kendisine göre kimseyi ilgilendirmeyen bir şeye birinin karışmasına duyduğu öfkeden. "Ben sadece düzeni sağlıyorum," diye kekeledi, kaybettiği otoritesinin bir kısmını geri kazanmaya çalışarak. "O her zaman yanılıyor. Ben işletmemin kontrolünü elimde tutmalıyım." Necati yavaşça yüzünü ona doğru çevirdi. Hareketlerinde acele yoktu. Öfke patlaması yoktu. Sadece bakmak bile havayı serinletmeye yetiyordu. Gözlerinde tehlikeli bir sakinlik vardı. Gereğinden fazla konuşmayan ve hiçbir şeyden geri adım atmayan birinin sakinliği. Kafedeki herkes gerginliğin arttığını hissetti. "Düzen birini aşağılayarak sağlanmaz," dedi Necati. Sesi alçak ama keskindi. "Konuşmaya devam etmek istiyorsan kelimelerini seç." Müdür ağzını açtı ama hiçbir şey çıkmadı. Sanki boğazı aniden kilitlenmiş gibiydi. İfadesi öfke, korku ve kendisinin de anlayamadığı istemsiz bir boyun eğme arasında gidip geliyordu. Müşteriler dikkatle izliyordu. Bazıları gergin, bazıları da çalışanlara sürekli bağıran adama birinin karşı koymasını görmekten rahatlamıştı. Elif, Necati'nin elinin titrediğini hissetti. Bunu fark etti ve bir an ona baktı. Sanki onun ününe sahip birinden beklenmeyecek bir hassasiyetle durumu değerlendiriyormuş gibi. Tüm kafe nefesini tuttu. Derin bir sessizlik çöktü. Sadece sokaktan geçen arabaların uzaktan gelen sesiyle bölünüyordu. Tezgahın arkasında hareketsiz duran barista bile manzarayı fal taşı gibi açılmış gözlerle izliyordu. Kimse kıpırdamaya cesaret edemiyordu. Kimse karışmaya cesaret edemiyordu. Necati, Elif ile müdürün arasında sözlerinin görmezden gelinemeyecek kadar uzaktan duyulabileceği kadar yaklaşarak bir adım öne çıktı. "O tonda bir kelime daha edersen," dedi sakince, "bugün burayı kendim kapatırım." Müdür bacaklarının zayıfladığını hissetti. Bu bir tehdit değildi. Bir gerçekti. Kaçınılmaz bir gerçeklikti. Necati sonra gözlerini Elif'e çevirdi ve yüz ifadesi neredeyse fark edilemeyecek bir şekilde yumuşadı. Ama Elif bunu hemen fark etti. "Güvendesin," dedi. Sadece ona yönelikmiş gibi alçak bir tonla. "Buradayım." O öğleden sonra ilk kez Elif boğazının düğümlendiğini hissetmeden derin bir nefes aldı.
Daha önce titreyen eli, onun sessiz gücünde denge buldu. O andan itibaren kafedeki herkes hiçbir şeyin, kesinlikle hiçbir şeyin asla aynı kalmayacağını biliyordu. Müdür, parmaklarının arasından su gibi kayıp giden otoritesinin bir kısmını geri kazanmaya çalışarak derin bir nefes aldı. Müşterilerin önündeki utanç ve Necati'nin uyandırdığı sessiz korku, gergin, neredeyse çaresiz bir ifadeyle birbirine karıştı. "Bakın efendim, bu bir iç mesele," dedi kararlı görünmeye çalışarak ama cümlesinin ortasında sesi titredi. Necati bir adım öne çıktı. Sesini yükseltmesine veya ifadesini değiştirmesine gerek yoktu. Sadece yaklaşması bile adamın farkına varmadan bir adım geri atmasına yetmişti. "İçsel mi?" diye tekrarladı, rahatsız edici bir sakinlikle. "Dürüstçe çalışan bir kadına sesini yükselttiğin andan itibaren bu benim meselem haline gelir." Cümle bir yargı gibi döküldü. Tartışmaya yer yoktu. O sırada onunla birlikte içeri giren ve kapının yanında oturan iki adam ayağa kalktı. Dikkatlice, acele etmeden ama kim olduklarını veya orada bulunma amaçlarını açıklamaya gerek duymayanların duruşuyla hareket ettiler. Kimseye dokunmadılar, tek kelime etmediler. Sadece Necati'nin yalnız olmadığını açıkça belli edecek kadar yaklaştılar. Müdür bunu fark etti ve daha da soldu. Gözleri Necati'den adamlara, sonra da her şeyi mutlak bir sessizlik içinde, sanki görmemeleri gereken bir şeye tanık oluyormuş gibi izleyen müşterilere kaydı. Elf, hala katladığı masa örtüsünü tutarken kalbinin göğsünde çarptığını hissetti. Bir yabancının, adını bile bilmeyen birinin neden onun için bu kadar uğraştığını anlayamıyordu. Sanki etrafındaki dünya çok hızlı hareket ediyormuş ve fırtınanın ortasında hareketsiz duran tek kişi kendisiymiş gibiydi. Necati bakışlarını ona çevirdi ve konuştuğunda ses tonu tamamen değişti. "Çantanı al." Bir rica değildi ama sert bir emir de değildi. Kesin ve kendinden emin bir talimattı. "Burada bir dakika daha kalmayacaksın." Elf'in gözleri fal taşı gibi açıldı. "Ama ben burada çalışıyorum," diye mırıldandı. Kafası karışmış bir şekilde, tek gelir kaynağını kaybedeceğinden korkarak. "Bugün olmaz." Elf ona koruyucu bir kararlılıkla baktı. "O adam sana bağırabileceğini sanırken olmaz." Durumun tamamen kontrolden çıktığını gören müdür itiraz etmeye çalıştı. "Öylece gidemez. Bekleyen müşteriler var ve ben hiçbir yanlış yapmadım. Sadece disiplini korumaya çalışıyordum."
Necati yavaşça yüzünü çevirdi ve sanki o adamda hala kalan cesareti ya da aptallığı analiz eder gibi ona baktı. "Disiplin mi?" diye tekrarladı ince bir ironiyle. "Disiplin bağırmaya gerek yok, aşağılanmaya da. Birini mahvetmeden nasıl liderlik edeceğini bilmiyorsan o zaman kimseye liderlik etmemelisin." Müdür ağzını açtı ama cevap bulamadı. Elf derin bir nefes aldı. Eşyalarını sakladığı küçük dolaba doğru yürürken elleri titriyordu. Her adım bir öncekinden daha ağır geliyordu. O anda ayrılırsa ertesi gün işsiz kalabileceğini biliyordu. Ama nedense Necati'nin varlığı bu kararı daha az korkutucu kılıyordu. Çantasını omzuna astı ve bakışlarını indirerek yanlarına döndü. Ben çoktan buradayım," dedi neredeyse fısıldayarak. Necati yaklaştı ve sanki onu olabilecek sözlerden koruyormuş gibi müdürle arasına tekrar yerleşti. "Hadi gidelim," dedi. Elif'i sıcak bir palto gibi saran bir sakinlikle. Kafenin kapısından geçtiklerinde geride bıraktıkları sessizlik neredeyse elle tutulur gibiydi. Müşteriler yorum yapmaya cesaret edemeden izliyor, müdür kontrolü ele geçirmek için çabalıyor ve işletmenin çalışanları rahatlama ve umut dolu bakışlar atıyorlardı. Sanki bu ayrılış bir çalışanın gidişinden çok daha fazlası anlamına geliyordu. Elf, Necati'nin yanından karşıya geçerken böylesine korkulan ve güçlü bir adamın onu neden koruması altına almaya karar verdiğini hala anlayamıyordu. Ama bir şey kesindi. O andan sonra hayatında hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O öğleden sonra Bursa sokaklarını kasıp kavuran soğuk rüzgar, kafeden çıkarken birdenbire yüzüne çarpmış gibiydi. Elif titredi, ince paltosunu vücuduna daha sıkı sardı. Bu hareket hafifti ama Necati'nin gözünden kaçmadı. Kendi paltosunu düzeltti, sanki sıcaklığı onunkini telafi edebilirmiş gibi biraz daha yaklaştı. Eli hala Necati'nin elini tutuyordu. Çok sıkı değil, rahatsız edici değil. Sadece kendini yalnız hissetmeyeceği kadar sıkı. Arkalarında kafenin kapısı kuru bir çatırtıyla kapandı ve ses geride bıraktığı bölümü kesin olarak kapatmış gibiydi. Birkaç adım sessizce yürüdüler. Elif'in kalbi hala hızla çarpıyor, nefesi kesik kesikti. Sanki olan her şey hemen sindirilemeyecek kadar fazlaydı. Sonunda konuşmayı başardığında sesi yumuşak, neredeyse utanmış bir tonda çıktı. "Özür dilerim," diye mırıldandı. Ona bakmaya korkuyordu. "Sana sorun çıkarmak istememiştim." Necati bir an duraksadı. Bu da onun da durmasına neden oldu. Yavaşça döndü, yüzünü iki parmağıyla ona bakabileceği kadar kaldırdı.
"Sen hiçbir şeye sebep olmadın," dedi, itiraz kabul etmeyen bir inançla. "Bunu yapan, çalışanların insan olduğunu, elden çıkarılacak bir eşya olmadığını unutan kişidir." Sözleri, ağlamaya karşı son direncini neredeyse parçalayarak içine işledi. Ne zamandan beri biri onu böyle savunmuştu? Ne zamandan beri biri ona bağırmadan, yargılamadan, talepte bulunmadan konuşmuştu? Garip bir histi. Sıcak, tehditkar ama tehlikeli değil. Ama tam olarak anlayamadığı bir şey. Sanki her hareketi hesaplanmış gibi yüzünü yavaşça bıraktı. Kaldırıma geri döndüler. Orada kusursuz bir şekilde park etmiş, camları filmli siyah bir araba bekliyordu. Şoför Necati'yi görünce duruşunu düzeltti. Arabanın tesadüfen orada olmadığı belliydi. Necati nereye giderse gitsin onu takip ediyordu. "En azından seni eve bırakayım," dedi arka kapıyı açarak. Elf tereddüt etti. Korkudan değil, kendi gerçekliğinden bu kadar uzak, bu kadar pahalı bir arabaya binmenin utancından. "Yakınlarda oturuyorum. Buradan yaklaşık 15 dakika uzakta," diye yanıtladı. "Rahatsız etmene gerek yok." Necati ısrar etmeden ama geri adım atmadan da kapıyı kapattı. "O zaman yürüyelim." Bu cümlenin bu kadar doğal söylenmesi Elif'i neredeyse gülümsetti. Türk mafyasının en korkulan adamı, zırhlı araçlardan oluşan bir konvoyla şehri geçebilen biri, sanki sıradan bir şeymiş gibi 15 dakika onunla yürümeyi seçti. Sanki zamanı değerli değilmiş gibi. Sanki halletmesi gereken 800 tane daha önemli işi yokmuş gibi. Ama o anda tek önceliği oydu sanki. "Tamam," dedi utangaç bir baş hareketiyle onaylayarak. Alacakaranlık yavaş yavaş geceye dönerken sokak lambalarının teker teker yanmaya başladığı Uludağ Caddesi'nde yürümeye başladılar. Adımları senkronizeydi ve sessizlik bile rahatlatıcı geliyordu. Necati her şeyi gözlemliyordu. Geçen insanları, arabaları, ara sokakları. Sanki zihni sürekli açık, sürekli tetikteymiş gibi. Kendi varlığının ağırlığını hafifletmeye çalışırken bile. Elf ise ara sıra ona bakıp onu neyin harekete geçirdiğini anlamaya çalışıyordu. Neden ayağa kalkmıştı? Neden onunla böyle konuşmuştu? O anlaşılmaz duruşunun ardında neden bu kadar insan gibi görünüyordu? "İnsanları hep böyle mi savunursun?" diye sordu dikkatlice. Sanki onu incitmekten korkuyormuş gibi. Gözlerini dosdoğru karşıya dikti. "Ne zaman birine haksızlık yapıldığını görsem," diye yanıtladı. "Ve ne zaman yalnız olmaması gereken birini görsem." Bakışlarını indirdi. Gözlerinde doğrudan bakmanın kolay olmadığı bir şey vardı. Sertlik ve kırılganlığın bir karışımı, sanki dünyada kimsenin görmemesi gereken bir zulüm görmüş gibi.
Rüzgar tekrar esti, Elif'in birkaç tel saçını savurdu. Bunu fark etti ve hiçbir şey söylemeden kendi atkısını çıkarıp onun omuzlarına koydu. Necati, ben kabul edemem. Bu bir hediye değil, dedi. Sadece oraya varana kadar. Bu basit hareket yumuşak kumaştan daha çok ısıttı onu. Sanki o gece onları tesadüfen ya da kader bir araya getirmiş gibi Bursa'nın eski sokaklarında yan yana yürümeye devam ettiler. Ve Uludağ Caddesi'ne doğru yönelirlerken Elif o masadan kalktığı andan itibaren hayatının tamamen altüst olduğunu fark etmeye başladı. Ve belki de bu kötü bir şey değildi. Bursa sokakları artık daha sessizdi, sadece nemli zemine yansıyan sokak lambalarının sarımsı ışıklarıyla aydınlanıyordu. Soğuk hava, Elif'in gizlemeye çalışmasına rağmen ara sıra omuz silkmesine neden oluyordu. Necati, sanki etrafındaki her ses onun kontrolündeymiş gibi kararlı ve dikkatli adımlarla yanında yürüyordu. Nefes alışverişi hala düzensizdi. Sadece yakın zamanda yaşadığı aşağılanmadan değil, kafeden çıktıkları andan beri saklamaya çalıştığı bir şeyden dolayı. Fark etti. Fark etti çünkü açıkça belli etmiyordu. Gözleri ayrıntılara odaklanmıştı. En ufak bir korku belirtisinden birinin örtbas etmeye çalıştığı izlere kadar. Ve dikkatini çeken de tam olarak buydu. Bileğinde, neredeyse paltosunun kolunun altına gizlenmiş küçük bir çürük. Göze batmayan, yeni. Bir insanın çok fazla acıtmamak için görmezden gelmeye çalıştığı türden. Necati uzanıp durdu. Bunu kim yaptı? Soru sokağın sessizliğini böldü. Sesinde belirgin bir öfke yoktu ama yoğunluğu ayaklarının altındaki zeminin kaybolduğunu hissettirecek kadardı. Elif içgüdüsel olarak kolunu çekip yarayı koluyla kapatmaya çalıştı ama bu mor çürüğü daha da belirginleştirdi. Önemli bir şey değil, diye mırıldandı gözlerini kaçırarak. Sadece bir şişlikti. Ben, Elif. Adını yavaşça, o kadar ciddi bir sakinlikle söyledi ki sanki bir uyarı gibiydi. Bana yalan söyleme. Zorla yutkundu. Adını ilk kez böyle söylüyordu. Sertlik yoktu, yargılama yoktu. Sadece aldatılmayı kabul etmeyeceğine dair kesin bir kesinlik vardı, bu konuda değil. Rüzgar daha da sert esiyor, saçlarını savuruyordu. Elif, göğsünde yükselen duyguyu bastırmaya çalışarak derin bir nefes aldı. Her şey yolundaymış gibi davranmaktan, hayatta kalmak için aşağılanmaya katlanmak zorunda olduğunu kabullenmekten yorulmuştu. Ama bunu Necati'ye itiraf etmek, bir çürüğü itiraf etmekten çok daha büyük bir şey gibiydi. Omuzlarında vahşi bir dünyanın yükünü taşıyan birine, kırılganlığını, en derin savunmasızlığını açığa çıkarmaktı. Yine de konuştu.
"Müdür," diye başladı sesi titreyerek. "Dün beni çekti. Ben bir masaya servis yapıyordum. Yanlışlıkla kahve döktüm ve o..." Gözyaşlarını tutmak için gözlerini kapattı. Bileğimden tutup beni mutfağa sürükledi. İşe yaramaz olduğumu söyledi. Ben işimi kaybetmek istemedim. Bu yüzden sessiz kaldım. Necati hemen cevap vermedi ama içinde bir şeyler değişti. Bir zamanlar dikkatli ve hesaplı olan bakışları daha derin bir gölgeye büründü. Sanki içindeki bir şey, uzun zamandır kilitli tuttuğu bir şey uyanmıştı. Yavaşça nefes aldı ama hava çok ağırdı. Sana bir daha asla dokunmamayı öğrenecek. Sesini yükseltmeden, sade bir şekilde söylediği bir cümleydi. Ama yoğunluğu etrafındaki havayı daha da yoğunlaştırıyordu. Bir tehdit değildi. Bir dürtü değildi. Bir karardı. Sessiz ama geri alınamaz bir sözdü. Elf, bu ifadeye eşlik eden soğukluğa şaşırarak ona baktı. Necati telaşlı ya da düşüncesiz görünmüyordu. Sanki müdüre ders vermek Bursa'ya gece çökmesi kadar kaçınılmazmış gibi, sadece ikna olmuş gibiydi. Necati, "Gerek yok," diye denedi. Kalbi ağırlaşmıştı. "Benim yüzümden karışmanı istemiyorum." Necati, kaşlarını hafifçe çatarak, yüzünde koruma ile inanmazlık arasında bir ifadeyle ona baktı. "Elf," dedi kararlı bir şekilde. "Kimsenin sana el kaldırmaya hakkı yok. Hiç kimsenin." Cevap vermek için ağzını açtı ama tek kelime çıkmadı. İlk kez daha önce hiç deneyimlemediği bir şeyi hissetti. Güvenlik. O kadar güçlü, o kadar sağlam bir güven duygusu ki sanki tüm vücudunu sarıyordu. Necati devam etti. "Bunun senin yüzünden olduğunu mu düşünüyorsun?" diye sordu hafifçe öne doğru bir adım atarak. "Ama öyle değil. Bunu prensip olarak yapıyorum. Çünkü böyle insanlar her şeyi yapabileceklerini sanarak yaşarlar. Ta ki onlara yapamayacaklarını gösteren biriyle karşılaşana kadar." Sessizlik geri döndü ama bu sefer rahatsız edici değildi. Ağırdı. İkisinin de hala anlamaya çalıştığı bir şeyle doluydu. Elf derin bir nefes aldı, bakışları onunkilere kilitlenmişti. Daha önce hiç hissetmediği bir şekilde görüldüğünü hissetti. Uludağ Caddesi'ne doğru tekrar yürürken bir şeyi net bir şekilde anladı. Pek çok kişinin korktuğu o adam gerçekten güvenebileceği tek kişi olmuştu ve bu her şeyi değiştirecekti. Elif'in yaşadığı eski binaya vardıklarında Uludağ Caddesi sessizdi. Cephesi sadeydi, zamanın biraz yıprattığı, pencerelerinde kurumuş bitkiler ve rüzgarda hafifçe gıcırdayan kapısıyla. Mütevazı bir yerdi ama ev diyebileceği tek köşeydi. Elf girişin önünde durdu, derin bir nefes aldı ve gülümsemeye çalıştı. Gülümsemesi çekingen olsa da günün olaylarından hala etkilenmişti.
"Beni savunduğun için teşekkür ederim," dedi yumuşak bir sesle. "Bunu daha önce kimse benim için yapmamıştı." Hafif yağmur yağmaya başladı. Havayı daha da soğuttu ve paltosunu daha da narin gösterdi. Damlalar yüzünden yavaşça aşağı süzülüyordu ve bir an yağmurla duyguyu ayırt edemedi. Necati öne doğru bir adım attı. Varlığını hissettirmeden yavaşça yaklaştı. Sadece gerçekten duyulmak isteyen biri gibi. Yüzü ciddiydi ama sert değildi. Orada daha derin bir şey vardı. Elif'in adlandıramadığı bir şey. "Korku içinde yaşamamalısın," dedi. Sesi derin ve alçaktı. Sanki bu bir anlaşmaymış gibi. "Bu şehirde yaşadığım sürece olmaz." Elif'in yüreği sıkıştı. Sözlerinde daha önce hiç hissetmediği bir ağırlık vardı. Doğrudanlardı ama saldırgan değillerdi. Bakışlarındaki soğukluğa rağmen sıcaktılar. Ve her şeyden önce samimiydiler. Necati, akmakta ısrar eden gözyaşlarını tutmaya çalışarak başını eğdi. "Neden?" diye sordu neredeyse fısıldayarak. "Beni tanımıyorsun bile." Necati bakışlarını kaçırmadı. Yağmur koyu renk takım elbisesini ıslatmaya başlamıştı. Ama Necati fark etmiyor gibiydi. Ya da umursamıyor gibiydi. "Belki de seni tanımıyorumdur," diye yanıtladı. "Ama birine zalimce davranıldığında bunu anlarım. Ve buna tahammül etmem." Elf, göğsünün duyguyla çöktüğünü hissetti. İçinde öyle birikmiş yorgunluk, öyle bir yalnızlık vardı ki, bunu onun gibi birinden duymak, gözlerinde fırtınalar taşıyan ama ona baktığında çok yumuşak konuşan birinden, iç savunmalarının çökmeye başlamasına neden oldu. Necati yavaşça elini kaldırıp omzuna dokundu. Basit bir hareketti. Neredeyse hiçbir şey ama nefesini kesti. Dokunuş, sahiplenici ya da otoriter değildi. Güvenliği sağlamak isteyen birinin dokunuşuydu. Düşmanlarına karşı acımasızlığıyla bilinen bir adamdan beklenmedik derecede şefkatli bir hareketti. "Bugünden sonra," diye devam etti. Elini bir saniye daha orada tutarak. "Kimse sana böyle dokunmayacak. Kimse sana bağırmayacak. Kimse seni aşağılamayacak." Sonunda akmakla tehdit eden gözyaşlarını tutmaya çalışarak gözlerini kırpıştırdı. "Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum." "Bunu yapmana gerek yok," dedi. "Sadece yaşa. Ve bir daha başını kimseye eğme." Aralarındaki sessizlik yeni bir şeyle ağırlaşmıştı. Ne kendisinin ne de Elf'in kabul etmeye hazır olmadığı bir şey. Yağmur şimdi daha da şiddetleniyor, yere ve girişin paslı korkuluğuna çarpıyordu. Elf kapıya doğru bir adım geri attı ama gözleri onun gözlerine dikilmişti.
"İyi olacak mısın?" diye sordu. Sonunda endişesini gösterecek cesareti bularak. Necati yarım bir gülümsemeyle gülümsedi. Nadir, neredeyse fark edilmeyen ama içten bir gülümseme. Soru, iyi olup olmayacağın olmalı. Necati de gülümsedi, küçük ama gerçek bir gülümsemeyle. Şimdi, sanırım öyle. Necati bir adım geri attı. Bakışları hala üzerindeydi. Yağmur, sanki o adamın yeni bir versiyonunu çiziyormuş gibi yüzünden aşağı akıyordu. Daha az mesafeli, daha az dokunulmaz, biraz daha insani. "İyi geceler Elif," dedi. Alçak sesi onu kucaklıyor gibiydi. Necati kapıyı açtı, bir an tereddüt etti ve içeri girdi. Kapatmadan önce ona son bir kez baktı. Necati, bıraktığı yerde hareketsiz durmuş, binanın içinde güvende olduğundan emin olana kadar onu izliyordu. Ve orada, Bursa yağmuru altında kaderlerini belirleyecek sessiz yemini etti. Bir daha kimse Elif'e zalimce dokunmayacaktı. Adı Necati Arabacı olduğu sürece.